Sevgili dostlarım merhabalar. Uzun bir zamandır Ağustos ayının diğer aylara benzemeyeceğini dünya açısından ve kişisel hayatlarımız açısından enteresan ve tarihe kayıt düşecek bir ay olacağını söylüyorduk. Ben ve diğer astrolog arkadaşlarım. Bakalım 12-19 Ağustos haftası bize neler vaat ediyor ki 19 Ağustos'ta süper etkileri çok sert olan bir dolunay gerçekleşecek. Biliyorsunuz 2022 yılından itibaren çokça Algol sabit yıldızı ile ilgili Instagram'da, Facebook'ta ben ve pek çok astrolog olumsuz bir takım açıklamalarda bulundular. Çünkü Algol gerçekten gökyüzündeki en olumsuz yıldızlardan biri. Direkt şeytanla alakalı, şeytani olaylarla, değersizlikle, değer kaybetmekle ve yozlaşmakla alakalı. Tüm bu süreçte hemen yanı başımızda binlerce insan bütün dünyanın gözü önünde yok edilirken, aynı zamanda ülkemizde uzun zamandır beklediğimiz sokak hayvanları ile ilgili yasanın çıkmasını bekliyorduk. Nasıl çıktığını gördük. Belki ülkenin %99'u bu yasadan rahatsız ve geçtiğimiz hafta çok kötü haberler duymaya başladık. Tüm bunlar hani yozlaşmakla alakalı, değersizlikle alakalı, insanın kanını donduran olaylar değil mi? Algol sabit yıldızının özelliklerinden bir tanesi suikastler, aynı zamanda mutasyona sebebiyet verecek olan hastalıklardı. Dünya çapında sarsıcı bu tarz olaylar oldu ve bir takım mutasyonlu hastalıklardan bahsediliyor. En son dün akşam biliyorsunuz Ukrayna'ya ait olan daha önce ama Rusya'ya geçmiş bulunan Avrupa'nın en büyük nükleer santrali bombalandı ve orada bir yangın başladı. Hatırlarsanız 1986 yılında da Çernobil'de bir nükleer kaza meydana gelmişti. Nükleer felaket. En çok Karadeniz etkilenmişti. Dolayısıyla şimdi de bu anlamlar hayatımızı etkileyecek gibi gözüküyor. Hatırlarsanız 10 gün önce Aslan Sabit Yıldızları'nın aslında ayıyla ilgili olduğunu ve Rusya ile ilgili olduğunu söylemiştim. Bu coğrafyada olaylar yeniden alevlenecek gibi gözüküyor bu manada. Bu bir başlangıç diyelim. Hatırlarsanız geçtiğimiz ay ne oldu? Mars ki malefiktir, yani kötücül bir gezegendir, savaşla ilgilidir, mücadeleyle, çatışmayla ilgilidir. Algol sabit yıldızı üzerinde Uranüs'le kavuşum gerçekleştirdi. Ve şu an o Mars o etkiyi, o şeytani etkiyi Jüpiter'le kavuşarak bu hafta içinde şu an çok yakınlar. Hırsın büyümesi, olayların büyümesi, alkolün o yıkıcı etkisinin büyümesiyle ilgili bir alana doğru taşıyor. Ve dün akşam da haberi geldi. Bundan sonra da gündelik hayatın içinde önümüzdeki süreçlerde böyle pek çok beklenmez eylemler, olaylar, dünyayı sarsacak doğa olayları, savaşla ilgili anlamların söylemek yanlış olmaz. Uranüs neydi? Beklenmeyeni bekle. Dört ayrı koldan beklenmeyenlerle ilgili sınavların olduğu bir zaman desek çok yanlış olmayacaktır. Şimdi şöyle bakalım. Çok önemli bir göksel pozisyon var. O da bu Mars'la Jüpiter'in kavuşumuna, yani bu etkilerin olduğu Mars'la Jüpiter'in kavuşumuna Satürn'ün yapmış olduğu kare açı. Haftaya bununla başladık. Önümüzdeki süreçte çok etkili olacak. Bu ne demektir? Özellikle ekonomik manada bütün dünyada bir sarsıntı dönemine girildiğinin, bereketsizliğin, işlerin özellikle maddi açıdan yolunda gitmeyeceğinin göstergesidir. Satürn ile Jüpiter zaman yöneticisidir. Satürn balıkta karma ile ilgili bir takım bedeller ödemekle ilgilidir. Bir zamanın geldiğini söyler. Bu iki zaman yöneticisinin kare olması birilerinin bedel ödeyeceğinin göstergesidir. Ayrıyeten haftaya Ay 14 derece Akrep Burcu'nda başladık. Akrep dediğimiz zaman krizi hatırlayacağız. Krizle dönüşmeyi, krizlerden sonra ayakta kalmayı. Zuben el Cenubi diye gökyüzünde yine Algol temsili sevmediğimiz bedel alan bir yıldız var. Bunun her ne kadar Satürn'le iyi bir açısı olsa da o Mars-Jüpiter kavuşumuna da güzellik yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla bu haftanın içinde bolca kriz barındıran, bedel ödenmeyi gerektiren zamanlar içeride. Ay Akrep'in yöneticisi bir tanesi Plüto, retro Merkür'e 150'lik yapıyor. Dünyada 38 yıl önce yaşadığımız bir olayı yeniden benzerini yaşıyoruz. Sonuçlarını ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bir tanesi Mars, ona da 150'lik yapıyor. Dolayısıyla hani hafta krizlerle ilerleyecek gibi gözüküyor ki 19 Ağustos'taki dolunay çok daha sert etkiler barındırıyor. Satürn'ün bulunduğu Sabit yıldız hattı Zümrüdü Anka, Ankar yıldızı ile alakalı. Dolayısıyla Ankar yıldızının bizimle de alakası olduğunu bilin, yani Türklerle de ilgisi olduğunu bilin, Ankara ile ilgisi olduğunu bilin. Ankara'nın da çok çok gündeme geleceği bir zaman diliminin içindeyiz. Dolayısıyla şimdi uzun zamandır 29 derece Balık burcunda olan ve sabit yıldız olarak Şark sabit yıldızı dediğimiz toplu ölümler, ölümlerle alakalı bir gezegen var, Neptün. Neptün'ün tüm bu zaman dilimi içinde o Uranüs'teki Algol'e ve Plüto'ya destek açıları var. Bütün dünyada tüm bunlar olurken hepimiz aslında böyle hipnotize olmuş gibi sadece izliyoruz. Yani her 60'lık, her 120'lik açı iyi şeylere sebebiyet vermiyor. Bazen kötülüğü destekleyen zamanları da oluyor. Ama burada önemli olan şey tüm bunlar neden oluyor. Hadi şimdi ona biraz bakalım. Gökyüzünde 29 derece Balık burcunda şarkta bir gösterge gördüğümüzde, bugün gördüğümüz gibi Ay Akrep'te, Zuben El Cenubi'de bir gösterge varsa, Satürn gibi büyük, en büyük karmanın lordunun Ankar sabitesine doğru gittiğini görüyorsak, işte Algol diyorsak, hani böyle baskın sabit yıldızları görüyorsak, bütün bunların geçmiş zamanlardaki eğri büğrü işlerin, yapılan yanlışlıkların, yapılan adaletsizliklerin bedellerinin ödenmesi, ödenerek bir temizlik yapılması, aydınlanma bilincine ulaşılmaya çalışılmasıyla ilgili anlamları vardır. Dolayısıyla bugün, yarın, yani önümüzdeki günleri bilemiyoruz. Her ne yaşarsanız yaşayın, genelde ya da özelde. Buna ah vah etmek yerine neyi anlamam gerekiyor? Bu bedeli ödeyerek aslında özgürleşiyor olabilir miyim? Biraz daha yükseliyor olabilir miyim? Bilincimi açıyor olabilir miyim diye düşünmek lazım. Aslında bugünleri en iyi başka canlılara, başka insanlara, ihtiyacı olanlara gerçekten hizmet ederek sağaltabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki paranıza, pulunuza, değerlerinize sahip çıkmamız gereken bir hafta. Ben şunu görüyorum, ülkemizde herkes çok haklı. Neredeyse adaletsiz kimse yok. Herkes birbirini eleştiriyor. Ama iş öyle değil. Yani karma sadece yaptıkların değil, yapmadıklarınla ilgili alanları da gösteriyor. Tüm bunlarla sana verilen bir şans var. Küllerinden yeniden doğabilirsin. Küllerinden doğmak için önce bir tüylerin Yolunuyor. Kabul ediyorum, coğrafya bir kader. Ama bu dünyada olmak da bir kader ve bazı bedelleri var. Görmezden geldiğimiz, yokmuş gibi bana değmez dediğimiz her şeyin bugün bir şekilde kelebek etkisiyle dünya üzerinde olan her şeyin birbirine bağlı olduğunu ve sonuçta bize de ulaştığını gördüğümüz zaman dilimleri. Krizli zamanlar, zorlu zamanlar, insanın çok şey öğrenebileceği, kendine aslında çok şey katabileceği zamanlar. Kolaylıklar diliyorum. Kolay olmayacak belki ama üstesinden geleceğiz. Sevgiler.